Öykü baksana suya. Oo. Bak buradan böyle gidiyor, gördünüz mü çocuklar? Bakın. Buradan böyle. Güzel. Bak burada ayaklarımızı suya sokacağız anneciğim. Üzülme bak. Mağara da varmış burada.
Ya bakar mısın bana?
Şu güzelliğe bak Öykücüğüm.
Ne güzel. Neden öyle bembeyaz olmuş?
Pamukkale gibi. Evet, buradan aşağı iniyoruz. Bak Öykü güzelliğe bak.
Nerede bu? Kızım. Değil mi? Ağlama kızım. Ağlama mı? Tamam.
Bak.
Peki.
Burada oyuklar oluşmuş. Girmek ister misin içine?
Bak çekiliyorlar orada, biz de çekiliriz kızım.
Gel burada çek anne.
O travertenden düşün.
Tamam ama orada insanlar var mı?
Yıllardır akıyorlar var.
İnsanlar var, resim çekiliyorlar. Gel dönüşte çekiliriz. Buradan çıkacağız ya tekrar. Bak. Dikkat et anneciğim, ayağın kayabilir. O tarafa mı iniyorsun?
Nereye inelim?
Bu tarafta var.
Orası biraz daha zor sanki.
Biraz daha inelim.
Hı?
İstersen önce bu tarafa inelim.
Nereye? Tam sert değil sanki. Bana mı öyle geliyor? Bilmiyorum ama yok, tamam
Yumuşak gibi mi?
Şu mağaralar var.
sert de beton gibi değil yani.
Evet.
Yusuf şu mağaraya gidelim.
Burada mağaralar varmış.
Anne ben de gireceğim abi.
Tamam.
Gir anneciğim, dikkat et ama bak oradan ayağa kayabilir.
Tamam.
Baban tutsun seni anneciğim. Ben de gireyim mağaraya.
Anne.
Fotoğraf çekelim mi kızım seni? Çık yukarı.
Çok tehlikeli burası.
Hadi bakalım.
Tehlikeli mi anneciğim?
<laughs>
Burası mağara. Şurada küçük mağaralar var. Akkaya travertenleri. Akkayalar.
Gel gel buradan da çekelim.